Mira ve Ege yine karda.
Hazırım.
Ama Ege ile Mira ilk defa değil mi? <laughs> Bu sene ilk defa ikinizi karda çekiyorum.
Nasıl yani? Ha, bu sene ilk defa.
Daha önce Haktan'laydı.
Mira, yakala.
İstanbul'da kar yağarsa biz sürekli kar oynarız. İstanbul'da kar görmüşüz.
Kafanı kapat.
Kafan kapalı.
Tamam bana.
Ama kulaklarını da kapat Miracığım,
Hayır.
Anne lütfen.
gel.
Ya ne olur lütfen.
Lütfen sonra. Ben lütfen.
Anne üşümüyorum.
Üşümüyorsun da belli olmuyor. Sonra böyle hasta oluyoruz.
Lütfen. Bari onu değil.
Kayar bu ya.
Kayar valla.
Kayar. Zincire basman lazım. Burası kayar da. Zincirler kaymaz. Ya ama ne yapacağım ya?
Kar yağıyor, neden kayacak?
Ha ha ha. Mira dün ne kadar azdı değil mi? Bugün bayağı çoğalmış.
Bakın ne yapacağım şimdi.
Melek yapsana yerde bir. <laughs>
Burada olmaz anne.
Olmuyor.
Dümdüz kar olması gerek.
Öyle mi?
Şöyle dümdüz.
Hayır bak.
Sırtımdan bir kar yedim.
Bak şimdi.
<laughs> Bak yaptı Ege.
Ben de deneyeceğim ha.
Dene bakalım.
Burada olmaz.
Düzgün kalk bakalım, basma üstüne.
Anne tut.
<laughs> Gözükmüyor ama dur bakayım.
Gördün. Basma.
Evet, birazcık belli.
Şimdi va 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 va.
Şimdi sen.
Şimdi ben yapacağım.
Heh. Çok yukarı atma.
Tamam.
Heh. Oturduğun yerde at.
Havadan daha güzel.
Heh. Tamam. Mira koşmayı denesene bir. Koşmak çok zor değil mi? Ben de koşayım.
Koş. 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 Çok zor değil mi karda koşmak?
Annesini bozalım mı?
Neyi? Ay bozmayalım. Gel onu bir çekelim.
Bozalım.
Hayır, bozmak yok. Bakın tırtıl yapmışlar. Hayır hayır, bozmak yok. Tırtıl yapmışlar. Bak tırtıl başka. Suratı var. Gördün mü? Oo, bu ne? <laughs>
Tavşan.
Bak bu da tavşan. Değil mi? Bunu da güzel yapmışlar. Camdan gördük bunu yaparlarken ama.
Hı hı.
Çok tatlı gözüküyor.
Biz de yapalım mı bir tane?
Evet.
Hadi deneyin.
Ama şey, havucumuz falan yok.
Yok havucumuz. Kendi burnunuzu kendiniz yapın. Başka bir şey yapın ya. Kardan adam yapmayın.
Tamam, kardan adam.
Mesela kardan tavşancık, kardan kedicik, kardan
Ne? Aynısını yapmayalım canım.
Aile, kardan aile.
aile.
Ha?
Aile biraz uzun sürmez mi?
Aile çok uzun olur ama.
<laughs> Donarız o aileyi yaparken. Yap hadi sen başla.
Sen yap, ben onu yapmam.
Vay vay vay, dökülen karlara bak. Aa!
Gel beraber.
Rüzgar estikçe feci kar devriliyor yukarıda. Ne buldun Ege?
Teyze.
Ne buldun?
Bak ne buldum.
Vay.
Ege.
Bak bak gel. Hazır top buldu.
Ege ne buldu?
Ben gömüldüm, şuraya bak.
Gel ittir. Gel ittir.
Bayağı derin yani.
İttir ama sakın bozma, kırılmasın.
Uzun yıllardır İstanbul'da böyle kar yağmamıştı.
Aynı şey.
Sen evet. Gömüldük yani.
Evet.
Oyuncak Bu Team kanalı da ayrı çekim yapıyor. Oyuncak Bu Team kanalı da takip etmeyi unutmayalım. Birlikte çekim yapıyoruz bugün. Ben de yapacağım. Bakın ben de kar topu oynamak istiyorum yahu. Hep başkaları oynuyor, ben çekiyorum. Neden? Neden? Biri de beni çeksin ya lütfen ya. Biri böyle ben kar topu oynarken biri de beni çeksin. Bak kar topu yapıyorum kendime.
Oynuyor.
Aa yapmayın. Ay ay suratıma suratıma atmayın.
Dur yazık.
Ay, ay.
Ben sana atayım dur.
Kimse benimle oynamıyor.
Ben sana atayım. Ay yazık, kimse oynamıyormuş.
Kimse benimle oynamıyor. Aa, yapmayın.
Ay yazık.
Yapmayın.
Yazık.
Yapmayın. <laughs> Kaçayım ben kendimden kaçayım.
Yazık yazık. Kimse yazık.
Kaçayım. <laughs> Atmayın. O arada Ege neler yapıyor?
Kar yağınca insan çocuk oluyormuş, evet.
Ege topu büyütmüşsün. Ege topu büyüttü. Evet, Mira şuracıkta küstü. Küsmüş Mira'ya, bakalım neden küsmüş. Mira neden küstü? Ha? Neden küsüldü? <laughs> Neden küstün? Biz seninle başka bir şey yapalım mı? Ha? Örümceğin altına gelip çöktü. Kafanı vurursun. O zaman ben eve gideyim. Mira neden kaçıyor? Çocuğum ne oldu?
Ne oldu?
Mira gelme.
Kaybolursun ormanda. Kendini kara gömen Mira. Neye küstün? Neye küstüğünü söylemezsen çözüm bulamayız.
Gel yardım et tamam.
Aa, Mira'nın Ege'nin topa bak.
Mira büyütüyoruz işte, öyle olmaz hemen.
Hadi gel sen de devam et gel.
Hayır.
Bozuldu orada bırakmadım diye.
Bak köpüşe bak bak.
Hayatta olmaz.
Bak ne güzel oynuyor gel.
Hayatta olmaz.
Bütün parkı dolaşacak mısın? Dev kar topu. Süper oldu dev kar topumuz. Kime atacağız şimdi bunu?
Kimse yapmayacağız.
Ha? O tırtıl.
Ha? Hayır, kardan bir şey yapacağız.
Üstüne atlayıp zıplasak mı?
Kardan adam, kardan mı adam?
Bunu mu kardan adam yapacağız?
Evet, gövdesi bu.
Bunun üstüne. Hadi be. <laughs> Bunun üstüne bir top daha koyamayız bence.
İki top koyacağız zaten.
İki top koyacağız. Dondurma mı? Bu nasıl koyacağız onun üstüne iki top? He?
Daha minik, daha anlatır.
Bunun üstüne iki tane şöyle minik top <laughs> koyalım.
Oysa ki daha büyük yapacaktım bunu da.
Tamam, bunun şey olsun. Basenleri büyük kardan adam.
Aynen, bir tane daha çevireceğim.
Yine mi çevireceksin?
Evet. Ama çok küçük, birazcık daha büyümesi lazım.
Neyi olacak bu kardan adamı ya?
Ya en aşağı 3 tane bölümden oluşur ya kardan adam.
Anladım da bunun üstünün iki bölümünü koyamayız diye düşünüyorum.
Niye?
Büyük.
Mira koymaya başladı.
Ha, iki tane al. İki tane yuvarlak koy Mira, bitsin.
Evet, şöyle koyalım.
Gel Mira.
Daha fazla da koymam.
Tamam koyma ya ben.
Yürümüyor artık top, yürümüyor.
Artık yürümüyor.
<laughs> Yürümüyor, bir de bunun üstüne bir top daha koyacaksın. Ne oldu?
Daha da kocaman bir şey yapacağım.
Tamam. O bayağı büyük oldu.
Çünkü burada az kar var.
Ha, o şeyi olsun, belli belli.
Hayır hayır, kırma kırma ne olur ya.
Kırma kırma lütfen ya.
Kırma, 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 kırma. Kırma, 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 kırma. Gel biz de seninle büyük bir tane yapalım.
Ege ile Mira mücadelede. Haydi oh.
Biz sizden daha da büyük yapacağız.
Haydi bakalım.
Biz sizden çok daha büyük yapacağız.
Tamam hadi bakalım. Kar yaptın kameramı yahu.
Fazladan burnu gözü olan var.
Burun göz, burun göz. Ya burnunu kardan yapın.
Çekelim.
Aa, donar elleri.
Tamam. Şunu bir koyayım. Ege sen şunları koy.
Mira dikkat et, gidiyor bu.
Aa.
Ben bastırdım.
Ay dışarıda devriliyor. Vallahi devriliyor.
Arkası diğer taraf mı? Ay önü bu taraf değil.
O iki yüzlü, iki yüzlü.
Önü burasıymış gel.
Bence her iki tarafına da surat yapın. İnsanlar nereden istiyorsa oradan baksın.
Hayır o zaman orada o ne?
Önü burası.
Bence şu tırtılı büyütün siz.
Bu kardan adamın önü neresi?
Hayır ya.
Bak burası daha uygun sanki önüne. Bunun böyle burada bir ağzı burnu var gibi suratı.
Hayır.
O nesi Mira? Kolları mı orada o çocuğun?
Ege lütfen.
Bastım.
Ege ben uzanamıyorum.
Bak bak annemlere bak şimdi. <laughs> Suratına bastım.
Evet, kafa gitti demin. Kafa yapmaya çalışıyorlar şimdi. Kafası uçtu kar topu oynayanlar tarafından.
Vay güzel kafayı.
Kardan adamımızın kafası uçtu. Yanına yapsaydınız keşke. Bak eşi olurdu şunun.
Ne?
Eşi olurdu şuradakinin yanına yapsaydınız.
Aynen. Ama artık çok geç.
Koray da dahil oldu kardan adamımıza.
Sizin.
Ne getirdin?
Hayır.
Ha. Neyi, kafasını mı? Kafası üçgen mi olacak?
Evet.
Büyüteceğiz.
Tamam hadi büyütün bakayım. Mira ne yapıyorsun acaba?
İkiye bölüyoruz.
İkiye bölüyorsun.
Lazım.
Lazım. Ne yapacağım?
Anne.
Heh.
Ne? Tırtıl yapacağım.
Tırtıl yapacaksınız. Onu götürebileceğim sen. Ha?
Hayır, şurasını bölmeye çalışıyorum.
Baksana taş yani. Ay dikkat et düşersin.
Anne kırılıyor, dikkatini dağıtma.
Dikkatini dağıtmayayım. Bravo Mira. Çamura dikkat Mira, dizini koyma. Çamur orası. Ortak çalışma, süpersiniz çocuklar. Ortak çalışmalar süper oluyor değil mi?
<laughs>
<laughs> Koray iyi misin? Üşüyor musun?
Koray.
Ya çok küçük.
Koray. Bence Koray.
O da çok büyük. Ya deneriz.
Bence arkasına şöyle bir şeyler yapalım.
Ya bölelim ya.
Sığacak kadar tırtıl yapalım.
Ha, arkaya mı koyalım diyorsun sen de.
Hayır.
Tırtıl yapacağız.
Hayır öyle de.
Niye kırdın?
Bölecek.
Ha, kırmak da zevk.
Hayır kırma.
<laughs> Mira üstüne vallahi kafan kırılır ha. Oo çok sert. Ayağın kırılır. <laughs> Uf. Umikids'in kardan adamı bitiyor mu?
Ne oldu Mira?
Yeter bitsin ya.
Onu itemezsin tek başına.
O gelmez, o gelmez. Bırak, unut onu. Nereye götürüyorsun sen onu? Kafa mı bu? Koca kafa mı?
Hayır, tırtıl.
Ne? Ha tırtıl. Çocuğa yardım edin, arkasına koyacakmış.
Tamam.
Tırtıl olacakmış. Tırtıl kardan adam. Hadi koy. Arkaya, buraya.
Hayır, bu tarafa.
Yere getirilir orayı, kesme.
Şuraya.
Heh. Evet. Tırtıl kardan adamımız. Onu da bozma Mira. Onu da koy bence arkaya, küçülüyor ya. Hayda. Kırdı.
O Koray'ın kafasıydı.
Vallahi bitmeyecek bu kardan adam ya. Ben gidiyorum, hadi görüşürüz. <laughs> Umikids abla bay bay der. Görüşmek üzere. Umikids'e abone olmayı unutmayın. Instagram sayfasından da bizi takip etmeyi unutmayın. Bay bay. Arkadaşlar, YouTube bizim için artık çok güzel bir uygulama başlatmış. Hemen buradaki umikids logosunu tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Ya da hemen buradaki pencereleri tıklayarak buradaki videoları izleyebilirsiniz. Hem de bunu bütün telefonlar ve tabletlerde yapabilirsiniz. O zaman iyi seyirler.